Bu saati çoban verdi yani, öyle mi?
Ben bu bilmeceyi çözemedim. Bu saatin o çobanda ne işi olur?
Ya da Gönül Dağı'nın çobanıyla kocayın ne gibi bir ilişkisi olur?
Ben de belki bana yardım edersin diye düşündüm. Yıllar önce bu dağların arkasından aldım kocamın ölüm haberini. Kaçarken uçurumdan düştü dediler. Kimsesizler mezarlığına gömdüler. Ve yıllar sonra öğreniyorum ki kocam yaşıyor. Üstelik ona verdiğim bu kıymetli hediye bir çobanın eliyle bana geri dönüyor. Bu nasıl iş?
Yeryüzü sayısız sırlarla dolu. Bazısı ifritten sual, bazısının cevabı çok basit. Bütün mesele gözdeki perdenin kalkmasında. Elbet bir gün gözdeki perdeler kalkacak Gülsüm öğretmen. O zaman çobanın da kocayın da sırrı görünecek. Bu saat bende kalsın. Ben hele bu işin peşine bir düşeyim. Bakalım ne kapılar açılacak.
Sağ ol Çiritçi Abdullah. Cevabı bulursan yerimiz belli.